Yıl 1994 ve oyun dünyası için yepyeni bir dönem başladı. Bundan tam 30 yıl önce PlayStation ilk çıktığında bu minik gri kutunun oyun tarihini değiştirmesini kimse beklemiyordu. Çünkü o dönem oyun sektörünün liderlerinden Sega ve Nintendo gibi çok güçlü rakipleri varken elektronik üreticisi olan ve oyunla ilgili hiçbir deneyimi olmayan Sony'nin böyle bir işe girmesi deli cesaretiydi. Aslına bakarsanız Sony'nin konsol işine girmesinin ardında Nintendo var. Yani Nintendo'nun Sony'ye karşı yaptığı büyük ihanet. Nasıl mı? Bunun için tarihte biraz geriye gitmemiz lazım. 1990'ların başında konsol dünyasında önemli olan yalnızca iki isim vardı. Sega ve Nintendo. Yani bir tarafta Mario, bir tarafta Sonic. Peki ringde üçüncü bir dövüşçüye yer var mıydı? Sony ve Nintendo 1988'de Super Famicom'un CD-ROM'un versiyonu üzerinde çalışmaya başladı. Hedefleri Sony'nin CD teknolojisini Nintendo'nun oyun bilgisi ve deneyimiyle birleştirerek dönemin en iyi oyun sistemini yaratmaktı. Uzun çalışmaların ardından Sony Nintendo ile ortaklıklarını duyurdu. Ama Nintendo bunun yerine Sony'nin baş rakibi Philips'le ortaklık kurduklarını açıkladı. Bu açıklama Sony'yi çileden çıkardı ve konsol projesini kendi başına bitirmeye karar veren Sony 3 Aralık 1994'te PlayStation'ı piyasaya sürdü. Yıl 1994 ve oyun dünyası için yepyeni bir dönem başladı. <laughs> Muhteşem. Harika, yani tüylerimi diken diken eden o muhteşem açılış sesi arkadaşlar. Belki de PlayStation'la zamanında anılarım olduğundan da kaynaklı olabilir ama bence PlayStation gelmiş geçmiş en iyi açılışa sahip. Yalnızca Atari salonlarında görebileceğimiz muhteşem 3 boyutlu oyunları evlerimize taşıyan PlayStation rakiplerine karşı fark yarattı. Çünkü o zamanlar Atari salonundaki bir oyunu evde televizyon karşısında oynayabileceğimizi hayal dahi edemezdik. İnanılmazdı. PlayStation zamanın ötesinde gerçek 3 boyutlu grafiklere sahip çok güçlü bir konsoldu. Bunu kanıtlayan en önemli yapımlardan birisi de Gran Turismo. Diğer konsolların oyunlarıyla karşılaştırıldığında arabaların üzerindeki gerçek yansımalar, fizikleri, 3 boyutlu muhteşem grafikleri fark yaratıyordu. 64 MB'lık kartuş oyunlarının olduğu bir dönemde CD-ROM sürücüye geçen bu yeni nesil konsol 650 MB'lık CD'lerle büyük avantaj sağlıyordu. Bu arada siyah renkli CD'lere sahipti. Birçok kişi bunun çizilmez CD ya da kopya koruması olduğunu düşünüyor olabilir ama siyah olmasının tek sebebi havalı olması. Konu CD'den açılmışken konsolun ilk sürümlerinde CD okuma sorunu vardı. Çözüm ise basitti. Konsolu dikmek. Resmi olarak PlayStation 2 ilk dikey kullanılan PlayStation olsa da bizim için PlayStation 1'di. Kontrolcü o kadar hafif ki sanki elimde yokmuş gibi geliyor. Kablolu bağlantıya sahip kolun tuş takımı rakiplerinin kullandığı gibi harflerden değil, geometrik şekillerden oluşuyor. Avucumuza aldığımızda yokluğunu hissettiğimiz ilk şey Analog çubukları. Düşünsenize Doom gibi FPS bir oyunu analog kollar olmadan oynadığınızı. Ben oynadım hem de neler neler. Konsolun ilk çıkışında analog çubuklar yoktu ve konsolun çıkış oyunlarının hepsini bu standart kolla bitirmiştim. Neyse ki 2 yıl sonra 1997'de Dual analog kontrolcü, birkaç ayın ardından da titreşim özelliği olan DualShock piyasaya çıktı. Şu anda sıradan bir özellik gibi görünse de 90'lı yılların ortasında titreşim muhteşem bir olaydı. Oyunlarla birebir fiziksel etkileşime girdiğimiz ilk teknolojiydi. Günümüzde bu teknolojinin geldiği seviye beni gerçekten çok şaşırtıyor. Konsolun önünde yalnızca iki kol girişi bulunuyor. Yani bu iki oyuncu demek. Peki ya aynı ekrandan 4 kişi futbol oyunu ya da yarış oyunu oynamak istersek ne yapıyorduk? Multitap kullanıyorduk. Bu bumerang görünümlü çoğaltıcıda 4 giriş portu ve ayrıca memory card girişleri de bulunuyor. Memory card adını ilk kez duyan olabilir. O yıllarda oyunları kaydedebilmek için bu ufak hafıza kartlarına ihtiyacımız vardı. Elimde tuttuğum bu kartların benim için manevi değeri çok büyük. Bundan 30 yıl önce oynadığım oyunların save'leri bu kartlardı. Tüm PlayStation maceramda yanımda olan arkadaşım Noyan'la birlikte bu etiketleri üzerine yapıştırdığımız anı dün gibi hatırlıyorum. Zaman çok çabuk geçiyor, tam 30 yıl. Bak böyle konuşunca duygulandım şimdi. En iyisi konumuza dönelim. Sony ev konsollarındaki başarısını taşınabilir el konsollarında devam ettirmek istedi. Ve 1999'da PSP'yi değil Pocket Station çıkardı. Konsol Sega'nın 1998'de Dreamcast için çıkardığı VMO adındaki mini el konsoluna rakip olarak piyasaya sürüldü. VMO'da hem oyun oynanabiliyor hem de memory card gibi oyunlar kaydedilebiliyor. Yalnızca Japonya'da satışa sunulan bu mini el konsolu aynı zamanda bir memory card. Uyumlu PlayStation oyunlarından içine oyun yüklenebiliyor ve gittiğiniz her yere rahatça taşınabiliyor. PlayStation ömrü boyunca 102 milyon üzerinde satış yaptı ve 100 milyon adet satan dünyanın ilk oyun konsolu oldu. PlayStation milyonlar satı dursun, takvimler 2000 yılını gösterdiğinde yeni bin yıla girerken Millennium'un ilk konsolunu bekler olduk. Sonunda beklenen an geldi ve Sony 4 Mart 2000'de PlayStation 2 piyasaya sürdü. Konsolun siyah tasarımı harika ve sıra dışı görünüyor. Bu arada zor da olsa farklı renklerde modelleri bulunabiliyor. Ayrıca hem yatay hem de dikey olarak kullanmak mümkün. <laughs> Vay be, gençliğim ya gerçekten. Gençliğimi hatırladım arkadaşlar. Çok güzel günlerdi ya. PlayStation 2 hem kollarıyla hem de oyunlarıyla geriye uyumlu ilk PlayStation konsoludur. Hatta PlayStation 1 oyunları için PS1 Memory kartını dahi destekliyor. Depolama alanı olarak 8 MB'lık memory kart kullanıyor. Bu mevcut PlayStation 1'in memory kartından 63 kat daha fazla demek. Kontrolcü olarak DualShock 2 siyah rengi ve birkaç küçük kozmetik değişiklik haricinde bir önceki DualShock'la neredeyse aynı. Özel yapım grafik işlemcisi ve Linux işletim sistemi kullanan konsolda oyun yapmak inanılmaz zordu. Konsol ilk dönemlerinde oyun çeşitliliği anlamında zayıftı ve oyunları grafik olarak karanlıktı. Bir süre sonra Sony yapımcıları çok zorlayan bu konsol için yepyeni yapım kitleri paylaştı ve PlayStation 2 için yepyeni bir dönem başladı. Aynı jenerasyondan rakipleri Xbox, Sega Dreamcast ve Nintendo GameCube ile kapışan PlayStation 2 teorik olarak 3 arasında en zayıf donanıma sahip. Ancak arkasında duran güçlü oyun yapımcılarına ve yerleşik bir DVD'ye sahip olması onu konsol savaşlarında zafere taşıdı. O zamanlar DVD çok talep edilen ve pahalı bir teknolojiydi. Neredeyse yarı fiyatına olan bir konsolda hem oyun oynayabilmek hem de film izleyebilmek çok daha cazipti.
DVD'nin sağladığı avantajlar ve konsolun kullandığı güçlü mimari oyun yapımcılarına büyük esneklik sundu ve muhteşem oyunları beraberinde getirdi. Tekken, GTA, Resident Evil, Burnout, God of War, Metal Gear Solid ve Gran Turismo gibi muhteşem oyun serileri bunlardan yalnızca birkaçı. PlayStation 1'in gücüyle karşılaştırdığımızda PlayStation 2, PlayStation 1'den yaklaşık 12 kat daha güçlü. Görsel olarak iki konsola yan yana baktığımızda aralarındaki grafik farkını daha net görmek mümkün. Öncelikle dikkatimizi çeken ilk şey çözünürlük. PlayStation 1'de 512'ye 240 olan çözünürlük, PlayStation 2'de 852'ye 480 piksele çıkıyor. Ayrıca PlayStation 2'de milyonu aşkın poligon sayısı grafiklerin daha pürüzsüz ve keskin görünmesini sağlıyor. Sony bir yandan PlayStation 2 ile uğraşırken diğer yandan orijinal PlayStation'ı zayıflatmakla uğraşıyordu. PS1 adıyla çıkış yapan Slim modeli daha ince, daha hafif, daha yuvarlak hatlara sahip kompakt bir yapıda. Slim formülü tutan Sony ilerleyen yıllarda aynı şeyi PlayStation 2 için de uyguladı. Aradan geçen birkaç yıla rağmen nasıl bu kadar ince olabildi aklım almıyor. Üstünlüğünü ispatlayan PlayStation 2004 yılında taşınabilir konsollara da el attı ve PSP ile muhteşem bir başlangıç yaptı. Birçok başarısız rakipten sonra Nintendo'nun karşısına çıkabilen ilk el konsoludur. PSP'nin gelişmiş grafik yetenekleri onunla PlayStation 2 kalitesinde oyunlar oynamamıza imkan sağladı. PSP ayrıca optik disk formatı kullanan yani UMD kullanan ilk taşınabilir el konsoluydu. 1.8 GB'a kadar veri tutabilen bu minik diskle hem oyun oynamak hem de film izlemek mümkündü. 2009 yılına geldiğimizde tasarımı diğer PSP modellerinden tamamen farklı olan PSP Go satışa sunuldu. PSP Go UMD sürücüsü yerine 16 GB dahili hafızaya sahip. 2024 yılında dahi fiziksel disklerden kopamayan oyun dünyasına o yıllarda dijital bir konsol çıkarmak gerçekten çılgınca. Zaten ilgi görmediği için çıkışından yalnızca 4 ay sonra üretimine son verildi. PSP Go'nun yaşattığı hayal kırıklığından sonra PSP Street adında yepyeni bir model bizlerle oldu. Orijinal modele göre Wi-Fi bağlantısı, mikrofonu ve stereo hoparlörü olmayan PSP Street, fiyat performans bütçe dostu bir el konsoluydu. 80 milyon üzerinde satış yapan PSP, PlayStation 2'nin en iyi yoldaşıydı. PlayStation 2 hayatı boyunca 155 milyondan fazla satış yaptı ve tüm zamanların en çok satan oyun konsolu oldu. 2000'lerin ortasına geldiğimizde 4.3 formatındaki tüplü televizyonlar yerini 16'ya 9 geniş ekran HD TV'lere bırakmaya başladı. Yalnızca oyunlar değil, film sektörü de Blu-ray disklerle yeni bir döneme başlamak üzereydi. PlayStation 2 6 yaşına girmişti ki yeni nesil kardeşi PlayStation 3 tosun gibi görüntüsüyle dünyaya gözlerini açtı. Tüm zamanların en ağır konsolu tam 5 kilogram doğdu. Nur topu gibi konsolumuz parlak siyah piyano black dış tasarıma sahip. Spider-Man filminden alıntı yazı karakterine sahip PlayStation 3 logosu bayağı bir dalga konusu olmuştu. O kadar dalgaya alındı ki Sony sonraki modellerinde bu yazıyı kaldırmak zorunda kaldı. Ama şahsi olarak PS3 malzeme kalitesi olarak çok beğendiğim bir konsol. Evet, parlak yüzey çizilmeye müsait falan ama hakkını yemeyelim şimdi. PlayStation serisindeki en şık konsol. Ayrıca onun döneminde çıkan çok değerli ve çok sevdiğim oyunlar var. Red Dead Redemption, The Last of Us, GTA 4, Gran Turismo 6 ve Portal 2 gibi harika oyunlar konsolun unutulmazları arasında.
Hafıza olarak hard disk kullanan PlayStation 3, Blu-ray disk teknolojisi kullanan ilk konsoldu. Yüksek çözünürlüğe yani HD'ye geçtiği için doğal olarak HDMI kullanıyor. Full HD destekleyen konsol filmlerde 1080p desteği verse de genellikle oyunlarda 720p desteği sunuyor. Güç karşılaştırması yaptığımızda PlayStation 3, PlayStation 2'den 35 kat, PlayStation 1'den ise 384 kat daha güçlü. PlayStation 2'ye göre grafik atlaması olağanüstü. Çözünürlük çok ciddi fark yaratıyor. İlk kez yüksek çözünürlüklü oyun deneyimi yaşadığımız PlayStation 3'te sadece daha fazla piksel değil, ayrıca çok daha fazla efekt ve grafik detayları var. Bu güçlü konsol yalnızca oyun sektörüne değil, bilim dünyasına da büyük katkılar sağladı. PlayStation 3 internet üzerinden Stanford Üniversitesi'ndeki sağlık araştırmaları için süper bilgisayarın bir parçası oldu. Bu kadar yüksek güce sahip olmanın bedeli vardı. Yüksek ısı. Öyle fena ısınıyordu ki kışın soba niyetine kullanabilirdiniz. FAT kasaların aşırı ısınmadan kaynaklanan kırmızı ışık hatası benim de iki tane PS3'ümün sonunu getirdi. Bu sorunla başa çıkamayan Sony yeni modellerle yoluna devam etti. Bu arada konsol 3 farklı form faktörü olan ve 2 ayrı Slim modeli çıkan ilk PlayStation konsoludur. 2009'da daha da az ısınan PlayStation 3 Slim'in ardından 2012'de Süper Dandik Slim yani PlayStation 3 Super Slim piyasaya çıktı. Malzeme kalitesi falan gerçekten bir felaket. Tabii ki bu kadar dandik olmasının tek sebebi bu değil. Bu videoda detaylarına girip kaybolmak istemiyorum. Bu da başka bir videonun konusu. Bu tarz videolarda haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı ve takip almayı unutmayın. Yeni DualShock 3'teki en büyük yenilik artık kablosuz bir kontrolcü olması. Kontrolcü demişken bir de PlayStation Move adında bir komedi vardı. <laughs> Dondurma topuna benziyor. Millet Xbox Kinect ve Wii U kullanırken bu nedir ya Allah aşkına ya? Böyle bir şey olabilir mi? Sony PSP'de yakaladığı başarının ardından PS Vita'yı 2011'de piyasaya sürdü. Vita'nın hedefi büyük bütçeli ve özel oyunları bir el konsolunda sunmaktı. UMD yerine oyun kartları kullanan konsol 5 inçlik dokunmatik OLED ekrana sahip. Çok güçlü ve başarılı bir konsol olmasına rağmen yetersiz içerik ve pahalı olan maliyetleri ömrünün kısa olmasına neden oldu. PS Vita hem teknik hem de performans olarak çok sevdiğim bir el konsoluydu. Üretimi durdurulduğunda gerçekten çok üzülmüştüm. Umarım Sony'den yeni bir Vita ya da başka bir adla yeni bir el konsolu gelir. Bunu gerçekten çok istiyorum. 11 yıllık hayatında PlayStation 3 87 milyon adet satış yaptı ve PlayStation serisindeki en az satan konsol oldu. İşlerin iyi gitmediğini fark eden Sony bir an önce kendini toparlamalıydı. Çünkü baş rakibi Xbox hemen ensesindeydi. PlayStation 3'te yaptıkları hatanın aksine Sony komple strateji değişikliği yaparak yeni konsolda PC mimarisi kullanma kararı aldı. Ve 15 Kasım 2013'te yeni PlayStation 4 oyun dünyasına sağlam bir giriş yaptı. Yarı mat yarı parlak piyano black dış tasarımı, keskin köşeli yapısıyla modern bir çizgiye sahip. Çift katmanlı kasası o dönemdeki diğer konsollara göre çok daha sıra dışı görünüyor. PC mimarisine geçen PlayStation 4, oyun yapımcılarına büyük esneklik ve çok daha kolay bir yapım süreci sağlıyor. AMD altyapısını kullanan konsol, PlayStation 3'e göre gücünü büyük oranda katladı. Artık PlayStation 3'ten 10, PlayStation 1'den ise 3800 kat daha güçlü. Gerçek 1080p oyun deneyimi yaşadığımız bu yeni nesilde sadece çözünürlük değil, gerçek zamanlı ışık, fizikler, partiküller, duman, sis efektleri ve çok detaylı kaplamalar bizlerle oldu. Ghost of Tsushima, Marvel Spider-Man gibi yeni oyunların yanında The Last of Us Part 2, Uncharted 4 ve God of War gibi muhteşem devam oyunları da PlayStation ailesine katıldı.
Güncellenmiş yeni kontrolcü DualShock 4'ün daha ergonomik ve daha uzun mesafeli tetikleri var. Kol entegre bir touchpad ile yani dokunmatik yüzeyle yeniden tasarlandı. Ben şahsi olarak touchpad'i gereksiz buluyorum ama en azından kullanmamız için ekstra tuş sağlıyor. Dahili bir hoparlörü olması bence en önemli yeniliği. Üzerinde paylaşım yapabileceğiniz bir share düğmesi ve çok fonksiyonlu bir RGB aydınlatma da mevcut. Diğer jenerasyonlarda olduğu gibi daha ince, daha küçük ve daha sessiz bir slim modeli de bulunuyor. Ayrıca çok daha serin çalışıyor. Ama ilk kez bir jenerasyonda ara model bizlerle oldu. PlayStation 4 Pro. 1080p oyun deneyiminden 4K'ya geçiş yaptığımız bu ara konsol 2 katman yerine 3 katmanlı bir kasaya sahip. Genel olarak PlayStation 4'ler sesli ve gürültülü çalışsa da PlayStation 4 Pro ayrı bir boyut. Gerçekten aşırı gürültülü çalışıyor. Hatta bu konuda bazı kendini bilmez YouTuber'lar dalgasını bile geçmişlerdi. Gelelim Sony'nin sanal gerçeklik başlığı PlayStation VR'a. PlayStation VR Move toplarıyla Ar-Ge çalışması yapılmış, apar topar aceleye gelmiş sallama bir cihazdı. Düşük çözünürlüğü, yetersiz kare hızı ve tutarsız konumlamasıyla kusmak isteyenler için bulunmaz bir nimetti. Yıl 2018'i gösterdiğinde Sony benim gibi PlayStation hayranları için bambaşka bir sürprizle karşımıza çıktı. PlayStation Classic. Bu minik sevimli konsol orijinal 1994 PlayStation 1'in replikası gibi ama işlevsel. HDMI bağlantısına sahip konsolda önceden yüklenmiş 20 tane oyun var. Anılarımın olduğu bu oyunlar benim için çok özel, tam bir nostalji. Sony PlayStation 4 ile eski şaşalı günlerine muhteşem bir dönüş yaptı. Hala aktif olarak satışı devam etmekte olan PlayStation 4 120 milyon üzerinde satış yaptı, daha da satmaya devam ediyor. PlayStation ailesini yıllarca genişleten Sony kazandığı deneyim ve güçle oyun dünyasına kendini kanıtladı. Ve yeni konsolu PlayStation 5 için tuşa bastı. Bilim kurgu filmlerden fırlamış gibi beyaz, modern ve sıra dışı bir tasarıma sahip. İlk gösterildiğinde beni çok etkileyen PlayStation 5, gerçeğini birebir gördüğümde beni biraz hayal kırıklığına uğratmıştı. Gerçekten kazulet gibi kaba ve büyük bir kasaya sahip. Ray Tracing yani ışın izleme ve HDR desteğiyle gerçek 4K grafik performansı sağlayan PlayStation 5, PlayStation 4'ten 8 kat, PlayStation 1'den ise 30.000 kat daha güçlü. Bu inanılmaz bir rakam. Teknoloji nereden nereye geldi? Ama asıl en önemli yenilik yükleme hızı. Artık SSD kullanan konsol PlayStation 4'ten 50 kat daha hızlı. DualShock'un yerini alan yeni DualSense kontrolcü, Haptic Feedback dokunsal geri bildirim ve Adaptive Trigger tetik efektiyle oyunları avucumuzda yaşatıyor. Ayrıca dahili hoparlörü ve mikrofonu sayesinde harici bir kulaklık olmadan iletişim kurmamız mümkün. PlayStation VR 2 titreşimi, dahili mikrofonu ve yüksek çözünürlüklü OLED ekranıyla akıcı bir oyun deneyimi sağlıyor. PC'deki rakiplerine dahi takla attıran inanılmaz kaliteli bir VR deneyimi sunuyor. PlayStation Portal el konsolu gibi görünse de aslında yalnızca bir uzaktan oynatma cihazı. PS Portal'la muhteşem satış rakamlarına ulaşan Sony'den gerçek bir portatif el konsolu bekler miyiz? Bence kesinlikle evet. Diğer tüm önceki nesillerde olduğu gibi revize edilmiş, daha ince ve daha hafif bir slim modeli de bulunuyor. Slim olur da Pro olmaz mı? PlayStation 5 Pro günümüzde performansından daha çok fiyatı hakkında konuşulan dünyanın en güçlü konsolu. Daha yenisi çıkana kadar en güçlüsü bu. Biz PlayStation'ın 30. yılını böyle kutladık. Çocukluğumuzun, gençliğimizin geçtiği PlayStation'larla harika anılar biriktirdik. Gerçekten çok keyifli, güzel günlerdi. Sizin nasıl anılarınız var? Gerçekten duymayı çok isterim. Bir sonraki jenerasyonlarda bakalım neler göreceğiz. Yeni konsollarda görüşmek üzere. Herkese keyifli oyunlar.